File Open diyerek fotoğrafımızı açıyoruz. Şeklimizi oluşturmak için Pen Tool aracını kullanıyoruz. Kendimize bir nokta belirliyoruz. Daha sonra fareden elimizi hiç kaldırmadan sol tıkla bu şekilde aynı hizada şeklimizi oluşturuyoruz. Şeklimizi oluşturduktan sonra yeni bir layer katmanı açıyoruz. Buradan Brush Tool'dan sağ tık, size'ımızı seçiyoruz, büyüklüğünü ayarlıyoruz. 28 yapacağım. Sonra buradan rengimizi belirliyoruz. Kırmızı yapacağım ben ya da mavi yapayım. Ok diyoruz. Sonra Pen Tool aracımız seçiliyken sağ tık Stroke Path diyoruz. Buradan Brush ve Simulate Pressure seçili olması gerekiyor. Bunlar seçiliyken ok diyoruz. Işınlarımız geldi. Daha sonra Delete'e basabiliriz. Sonra Layer panelinden sağ tık Options panelini açıyoruz. Outer Glow ayarını değiştiriyoruz buradan. Rengimizi seçelim, dış rengi. Ok diyoruz. Buradan size'ı ayarlayabiliriz. Spanet. Ok diyoruz. Daha sonra Eraser Tool aracımızla ışın görünümü vermek için buradan bazı yerlerimi siliyorum. Birer şekil atlayarak siliyorum.
Daha sonra Layer panelinden aynı şekilde Options Layer Style'ı açıyoruz. Buradan da Gradient Overlay ayarlarını değiştirebiliriz. Kendimize göre bir renk ayarı yapabiliriz buradan. Rengarenk. Bu şekilde. Ben kendim değiştireceğim. Ok diyorum. Bitti.